Bıçaklanarak, defalarca bıçaklanarak kaybettiğimiz arkadaşımızın ve şahsında bugüne kadar ve hala devam etmekte. Dün yine bir kadın cinayetiyle uyandık. Öncesinde yine defalarca ve her gün devam ediyor. Ayşegül Aktürk ve diğer kaybettiğimiz bütün kadın arkadaşlarımız için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Yaşamak, yaşatmak istiyoruz.
Biz biliyoruz ki bu kadın cinayetleri dün de vardı, bugün de var ve her gün artıyor. Neden her gün artıyor? Çünkü sistem kadını yok sayıyor. Kadınlar için kadınların varlığı bile söz konusu değil. Sürekli egemenler var 6284 yasası ve İstanbul Sözleşmesi ki ilk imza atan ülke olmamıza rağmen hala bu yasa ve sözleşme maalesef hayata geçirilmediği için her gün yeni bir şiddet, her gün yeni bir cinayetle devam edecektir. Bugün bu eylemde İstanbul Tabip Odası, biz Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası ve Demirci Sağlık İş olarak bulunuyoruz. Ayşegül yıllarca burada Süreyyapaşa Eğitim Araştırma Hastanesi'nde ve bizzat benim de çok sevdiğim, tanıdığım bir kadın arkadaşımızdı. Acısı çok büyük. Acısını anlatmak kelimelerle yetersiz. Bizim için burada tek başına çocuklarıyla birlikte yaşam mücadelesi vermeye çalışan, güçlü durmaya çalışan, böylesi bir zorluklara rağmen mücadele etmeye çalışan bir kadındı. Arkadaşımızı yürekten acısını tüm sevdikleriyle paylaşaraktan yad ediyoruz ve bugün İstanbul Tabip Odası'ndan aramızda bulunan Süheyla Alkoç'u davet ediyorum düşüncelerini paylaşmak için.
Bir kadın, bir hekim, bir meslek örgütü yöneticisi olarak bugüne kadar hiçbir konuşmayı yapmakta bu kadar güçlük çektiğimi hatırlamıyorum. Bir kadın, bir anne, bir sağlık emekçisi, hayatının baharında gencecik, mücadeleci, yoldaşlarına, arkadaşlarına, çalışma yolu arkadaşlarına her zaman sahip çıkmış. Bu pandemi günlerinde canhıraş çalışmış. Çünkü ben bunu meslek çalışma arkadaşlarından dinledim tek tek. Bir Kadın arkadaşımızın aramızdan alınmış olması gerçekten çok can sıkıcı, can yakıcı, çok üzücü, çok acı. Ama biz kadınlar acıyla boğuşmayı tercih etmeyeceğiz. Mücadele edeceğiz. Çünkü korona günlerinde dahi kamuoyuna bir müjde olarak yansıtılan infaz yasası dahil olmak üzere bu sistemin, bu çarkın her gün bir kadını daha aramızdan almasına izin vermeyeceğiz. Bu münferit bir magazin haberi değildir. Bu münferit bir kadın cinayeti değildir. Bu bir kadının daha yaşamdan koparılmasıdır. Bizler bu toplumun aydınlık insanları, kadınları, erkekleri bunun için mücadele edeceğiz. Pandemi günlerinde bile bize bu acıyı yaşatan zihniyetin 22 yaşında tutku aşkıyla cinayet işleyen bir adam olmadığını hepimiz biliyoruz. Bu bir zihniyet ve bizim sorunumuz bu zihniyetle. O yüzden bugün bir hastane acili önünde bir arkadaşımızı kaybetmenin acısını haykırıyoruz, haykırmaya devam edeceğiz. Bu cinayeti işleyenler ağırlaştırılmış müebbet cezası alana kadar fiilen ve hukuken bu davanın takipçisi olacağız. Kadınlar canlarından vazgeçmeyecekler. Kadınlar yaşam hakkından vazgeçmeyecekler. Bunu herkes böyle duysun, böyle bilsin.
Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası adına 4 şubemiz adına Fadime Kavak arkadaşımızı çağırıyorum.
Ülkemizde ne yazık ki her gün 5 kadının, bunlar tabii ki kayda geçen bilgiler, 5 kadının öldürüldüğü haberi geliyor. Biz soruyoruz, neden bu kadar çok kadın aramızdan ayrılıyor, ayrılmak zorunda kalıyor? Bunun takibi neden yapılamıyor? Cezalar neden ağırlaştırılamıyor? Bizler İstanbul Sözleşmesi dediğimizde bu sanki çok gereksiz bir yasaymış gibi başımıza kakılıyor ama bizler can güvenliğimizi korumak istiyoruz. Evet, bu yasalar konuşulduğunda birçok kadın bu mesele benden uzakmış gibi bakıyor. Ama bu meselenin bizden uzak olmadığını Cuma günü bu hastanede çalışan herkes gördü. Bu sadece evinde kalan eğitimsiz kadının meselesi değil. Eğitimli kadınlar için de, bu ülkedeki en üst rütbedeki profesörler için de, herkes için de geçerli. Bu ülkede önlenemeyen kadın cinayetleri var. Bunların sorumluları o Cinayetler işleyen katil erkekler olduğu kadar onlara göz yuman kolluk kuvvetleridir, iktidardır. Biz o nedenle bu cinayetlerin bir an önce son bulması için son sesimize kadar mücadelemize devam edeceğiz. Bizler artık öldürülen kadınların haberini duymak istemiyoruz. Daha dün duyduk. Sokak ortasında pompalı tüfekle ve çocuklarının yanında öldürülüyor kadınlar. Biz bu kadınların sesi olacağız. Sonuna kadar bu sesi biz çıkaracağız. Ayşegül arkadaşımızı da tekrar saygıyla anmak istiyorum. Tüm sağlık emekçileri olarak biz bu cinayetin sorumluları yargılanana kadar, en ağır cezaları alana kadar bu işin takipçisi olacağımızı buradan bir kere daha söylemek istiyorum.
Katledilen kadınlar isyanımızdır.
Daha önce de karşılaştığımız gibi Ayşegül Aktürk'ün bir erkek tarafından katledilmesi medyada eril bir dille haber yapıldı. Ana akım medyada platonik aşık dehşet saçtı başlığıyla sunuldu. Katilin aşık sevgisine karşılık alamayan biri olarak resmedilmesi erkek şiddetine bir gerekçe bulmaya çalışıldığı, katilin masumlaştırıldığı ve neredeyse hoş görüldüğü bir tablo çiziyor. Kadın cinayetleri bağlamından koparılıp magazinsel malzemesi haline getiriliyor. Biz kadınlar bir kişi daha eksilmek istemiyoruz. Kadınların özgürce yaşayacakları, özgürce tercih yapacakları, erkekler tarafından taciz ve tehdit edilmeyeceği, şiddete uğramayacağı ve öldürülmeyeceği bir dünya istiyoruz. Kadınların istemedikleri ilişkilere zorlanmadığı, ayrılmak ya da boşanmak istediklerinde öldürülmediği bir dünya istiyoruz. Kadınlar şiddete uğradığında yetkili makamların İstanbul Sözleşmesi ve 6284 sayılı kanunu doğru bir şekilde uygulamalarını istiyoruz. Yaşamak istiyoruz.
Hayır diyorsak bu hayır demektir.
Susma, sustukça sıra sana gelir.
Yasayı uygula, kadını yaşat.
Yasayı uygula, kadını yaşat.